Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pixar'ın yeni filmi Luca hakkında konuşalım dedim. Aslında filmi ilk çıktığında Haziran'da izlemiştim. Bu videoyu da Haziran'da yaptım ama yayınlandığı tarih Temmuz'un ortaları, hatta Ağustos'a bile sarkabilir. Videolarımızı önceden stokluyoruz. Bazen de araya yeni haberler geldiğinde onları koymak zorunda kalıyoruz. Stoklar da böylelikle uzuyor. Neyse, Luca iyi mi, tavsiye eder miyim? Bunlar hakkında konuşalım. Bu tür videoların devamı için like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi başlayabiliriz. İyi seyirler. Spoilersız bir inceleme olacağını da söyleyeyim. Filmimiz Luca isminde bir ana karaktere sahip ve kendisi bir deniz canlısı aslında ama bunlar karada insan şeklini alabiliyorlar. İşte Luca film boyunca ailesinden ve deniz hayatından kaçıp arkadaşlarıyla birlikte insan olarak yaşama devam etmek istiyor. Bazı hayallerini de gerçekleştirmeye çalışıyorlar bu yolda. Filmde bu iki arkadaşın insan hayatına uyum sağlamasını ve yaptıkları eğlenceli şeyleri güzel yansıtmışlar. Film İtalya'nın Porto Rosso isimli bir sahil kasabasında geçiyor ve bu filmi izlemeniz için büyük bir sebep. Manzaralar, çevre tasarımı, görsellik harika. Evet, Pixar'ın her filminde görsellik üst seviyede ama bu filmde diğerlerine göre ayırt edici bir özellik pek olmadığı için görsellik yönüyle daha çok ön plana çıkıyor. İçinde bulunmak isteyeceğiniz bir kasaba yaratmışlar. Buradaki manzaraları görünce orada olmak istiyorsunuz gerçekten. İzlerken içinizi ısıtacak. Luca hakkında beklentilerimi daha önce Haziran ayında çıkacak dizi ve filmleri konuştuğum bir videoda bahsetmiştim. Burada Luca hakkında çok büyük bir beklentim olmadığını, fakat Pixar filmleri de belli bir seviyenin altına hiç düşmediği için bu filmin de izlenebilir olacağını söylemiştim. Zaten bir Pixar filminin derin olup olmayacağı fragmandan, konudan, kullanılan renklerden falan her türlü anlaşılıyor. O yüzden Soul gibi çok derin, anlamlı bir film beklemeye gerek yoktu. Aslında mantıklı çünkü Pixar her filmini böyle derin yapmaya çalışsa her film güzel olamaz. Bazıları çok zorlama olur. Arada böyle çerezlik, kafa dağıtmalık filmleri de yapsınlar ki herkes seve seve izlesin. Dostluğun ve aile desteğinin önemi çok güzel anlatılmış. Bunun yanında fiziksel farklılığı olanlara karşı ayrımcılık yapılmaması gerektiğini de burada çocuklara bir ders niteliğinde göstermişler. Tabi bunlar klasik Pixar filmi öğretileri. Buna eleştirel bakarsak her film birbirine benzediği için bunun iyi bir film olduğunu söyleyemeyiz. Neticede faydalı bir film. Çocuk filmi ve ailece keyifle izlenebilecek bir film olmuş. Burada kötü yönlerinde klasik Pixar filmlerinde olan kötü yönleri olduğunda açık ama onun dışında belirtmem gereken bir yönü daha var. Mesela Pixar Coco filminde Meksika kültürünü, oradaki insanların yaptıklarını, kişiliklerini izleyiciye başarılı bir şekilde aktarmıştı. Maalesef Luca bunu o kadar iyi yapamıyor. Yani sonuçta İtalya'da geçiyor olaylar. İlla ki İtalya kültürü, o insanların yaşayış biçimi anlatılır bunlar ama Coco'daki kadar iyi yapılmamıştı. Zayıf kalmış bu konuda. Onun dışında söyleyecek pek bir şey yok aslında. Dediklerimi dikkate alarak izlerseniz tatmin edecektir sizi de. Tier liste C veriyorum ben bu filme. Siz Luca'yı izlediniz mi? Film hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz ve bu tier listteki diğer filmleri de film önerileri oynatma listemizden ulaşabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.